Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Yepyeni Erkan Meriç videosuyla yeniden sizlerleyiz. Oyuncumuzdan gelen en son kareleri toplayarak video şeklinde sizler için sunuyorum. Umarım sizler de Erkan Meriç'i destekliyor ve beğeniyorsunuz. Rengarenk kareleriyle izleyici karşısına çıkan oyuncumuzun her paylaştığı kare fanlar tarafından büyük beğeniyle, e, sevgiyle karşılanıyor ve oyuncumuza sevgi dolu yorumlar gelmeye devam ediyor. Şimdilik gelen kareleri birlikte izleyelim. Herkese iyi seyirler arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşürüz. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.